Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Earthcraft 1. bölüme hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Earthcraft bugün arkadaşlar yani birinci bölümde çok bir şey yapmayı düşünmüyorum. Arkadaşlar bu serinin tutacağına inanıyorum. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiğinizi belli etmek istiyorsanız yani bana. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse yeterlidir yani. İkinci bölüm çekeceğim. Arkadaşlar bu bölümde tek yapacağım şey en azından bir kılıç, balta falan yapmayı düşünüyorum. Birkaç yiyecek, yemek falan bulmayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım olur yani. İnşallah bu serimiz tutar. Çünkü bu seriyi ben cidden beğeniyorum. Earthcraft oynamaya da bayılıyorum. Hemen şöyle kıralım. Kır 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 kır. Şimdi. Şuradan crafting table'ımızı da yapalım hemen. Şuraya koydum. Şimdi sopa yapalım. Kılıç. Efendime söyleyeyim kazma ve balta. Şimdi bunlar yeterli. Arkadaşlar şimdi bakın şansına karlı bir yerde doğduk arkadaşlar. Hani ben burada gelişeceğimize inanıyorum. Cidden güzel bir yer. 10 like gelirse arkadaşlar yanıma Memo HD'yi alacağım, merak etmeyin. Kanalımızdaki abone artı sayısını da görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne yapalım o zaman? Buraya bir işaret falan mı koysak, ne yapsak? Neyse arkadaşlar. Ne yapsak, ne yapsak? O zaman şimdi şey yapalım. Crafting table bir koyalım. Tahta mahta bir şeyler yapalım. Sonra bir tane kapı yapalım. Dur bir tane sandık yapalım. Sandığı koy şuraya. Eşyalarımızı da şuraya koyalım. Şimdi ah hiçbir şeyimiz kalmadı üstümüzde. Doğru, her şeyi koydum. Şimdi arkadaşlar cidden bu bölümü tutacağını cidden inanıyorum. Umarım da tutar. Siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar yani ne diyeyim yani. İnşallah tutar yani. Kırdım, tamam. Arkadaşlar tam bu bölgeyi yapacağız evimizi. Sonra ikinci bölümde yani çok şeyler yapacağız arkadaşlar. O yüzden yani 10 like yani bir şey değil ki 10 like. İzliyorsunuz madem yani baktım bir tane videomda yani 105 görüntülenme almış. Siz ama o video 20 like atmış. Yani ben cidden anlamıyorum yani neden yani. Bir tane kapı yapalım. Bir tane şundan yapalım. Bir daha koydum. Başka bir şeye şu anlık gerek yok arkadaşlar. Neyse o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yani bu bölüm böyleydi. Biraz sıkıcı geçti ama olsun arkadaşlar. 10 like atarsanız cidden sevinirim. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.